Bu toprakların kapılarını bize kapatmaya niyetlenen varsa hatırlatalım. Ev sahibinin üstüne kapıyı kapattığını zanneden kendisi dışarıda kalır. Biz buradayız, burada olacağız. Ay yıldızlı bayrağın altında mücadelemizi sürdüreceğiz. Sizler de şahit oldunuz. Ne dediler? Dokunacaklarmış. Bir kez de buradan söyleyeyim. Sadece sizler, aziz milletimizin evlatları ve mazlumun yedi iklim, dört bucaktaki dostları ancak dokunabilir. Ecdadımızın da yaptığı gibi kurtuluş için gerektiğinde Ergenekon'da dağı eritmeyi, yeni bir çağ başlatmak için gemileri karadan yürütmeyi de biliriz. Uçaklara yalnızca tam bağımsız Türkiye hayaliyle yanıp tutuşan o güzel çocuklar gelip dokunabilir. Bu meydan Türkiye'nin istikbalini yabancı şirketlerde değil, milli teknoloji hamlesinin öncüsü Türk gençlerinde görenlerin meydanıdır. Diyorlar ki yurt dışına gidecekmişiz. Biz buradan hiçbir yere, bir adım dahi öteye gidecek değiliz.